Yazdırmak için.
Tamam.
Üstüne tamam mıyız?
Evet.
Hasibe.
Hadi görüşürüz.
Evet. Annemin ismini yazdırmak istiyorum.
Ne demek görüşürüz.
Ve şu an izleyenlerin hepsi de nasıl yazıldığını görsün hocam.
Tamam.
Başlarken dikkat edilmesi gereken ne var?
Şimdi şöyle, sayfa düzeni en önemli unsurlardan biri. Bir yazacağımız ismi önce aklımızda bir doğaçlamamız gerekiyor. Bir de doğaçlamanın bayağı bir gelişmesi gerekiyor. Geliştikten sonra zaten sayfa düzeni, espaslar vesaire oturuyor. Direkt yazıyorsun sonrasında. Herhangi bir sorun yok. Biraz da el hızlılığı
Yani Hasibe'nin oraya sığacağını nasıl, hani, canlandırabiliyorsunuz?
işte onu doğaçlamayı geliştirdikten sonra kendiliğinden çözülüyor.
<chuckles> Evet.
Yani biraz doğuştan da bir şeyler olması gerekiyor mu Sayın Hocam?
Tabii.
Şöyle bir şey aslında yazı yeteneğine sahip olan insanlar bu konuda biraz daha artılı oluyor.
Tamamen geliştirilebilir mi?
Ama yazı yeteneğine yazarak ve çalışarak da sahip olunabiliyor. O konuda birazcık da çok zaman ayırmanın işte önemi var.
Bakar mısınız? Adapazarı Şubesi'ne.
Evet.
Nerede acaba?
Merkez halk eğitim.
Evet, Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nin etkinliğimiz.
Broşürümüzden yok mu?
Broşürlerimizden verelim ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim. Ben çerçeve yapıyor musunuz? Parayla mı yapıyorsunuz? Yoksa normal mi yapıyorsunuz?
Yazı yazıyoruz biz sadece.
Yazı mı yapıyorsunuz?
Sadece yazı.
Hadi hocam, sağ olun, sağ olun.
Selamünaleyküm ablacığım benim. Allah sizlere işini gücünüzü rast getirsin.
Kalkayım mı ben? Ha, yazı yazıyormuş gibi yapalım.
Ablacığım bebeğimin mamasını alacağım da gönlünüzden de kapısı yardım isteyeyim ablacığım ben.
Şimdi sırası değil.
Kurban olayım ablacığım size de ablacığım.
Şu an canlı yayındayız.
Ay kurban olayım sana.
Devlet kurumu az sonra.
Tamam anacığım benim, anacığım benim, anacığım, anacığım, anacığım.
Mesela
Ya, evet. Ay çok güzel.
düzenimizi oturttuktan sonra bir şekilde tasarımımızı oturtuyoruz.
Harika.
Çok güzel. Mesela hocam siyahı
Muhteşem olmuş.
Ellerinize sağlık hocam.
bir kırmızı vermek istiyoruz diyelim.
Hı hı.
Burada hani fikriniz olarak nereye bir kırmızı tonlama verilir veya verilir mi?
Ya şimdi şöyle kırmızıdan öte bizim kırmızıyı uzatır mısınız oradan? Ya kırmızı yazının içine mesela resimsel bir harekette en temizi bu olur. Birazcık fazla renk katarsak biraz daha görseli çok yorarız. En temizi sade bırakıp biraz böyle resimsel dokunuşlarla olayı bitirmek en güzeli.
Değil mi? Ellerinize sağlık hocam. Onunla bir poz alabilir miyim ben?
Muhteşem oldu hocam.
<laughs> Şöyle.
Şöyle tutayım.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunu size vereyim.
Elleriniz dert görmesin. Merve hocam siz <laughs> yazacak mısınız?
Erenel Demirel.
Aynı kağıda yazabilir miyiz? Tek kağıt gitsin.
Tamam yazarız.
Ben de istiyorum.
<chuckles>
Tabii.
Tabii, mümkünse.
Eren ve Emir Alp değil mi?
Eren Alp, Emir Alp.
Tamam.
İkisinde de Alp var.
Medya Rota.
Tarih mi?
Bu hafta.
Yani Vahit Hocam da katılırım dedi ama ilçe Milli Eğitim'e de gitmesi gerekiyor.
O gelir muhtemelen.
Onu ben arayacağım.
Bilmiyorum.
Sündüz Hocam.
Sormak istediğiniz her şeye cevap verebilirim.
Hocam kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ama canlı bağlanacak.
Yani bu görevi yapıyorsunuz.
Şimdi
Röportaj mı hocam?
lisans döneminin 3. sınıfında hat sanatıyla işte başladım çalışmaya. Zaten mezuniyetimde hat sanatı üzerine yüksek lisansım dahil. Ondan öncesine de dayandım mı yani bir ortalama bir 8 senem var kaligrafi üzerinde. Hat sanatı üzerinde de hemen hemen bir 5-6 sene devirdik. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Zaten yüksek lisansın son sınıfında da Sündüz hocamla dahil çalışmaya başlamıştık. O zamandan beri beraberiz.
Ne güzel.
En kıymetlilerimizden.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Dedim ben mi yaptım ama ben yapmadım.
Islak yalnız, ıslak dikkat edin.
Evet, şöyle
Sürünürseniz şey yapar. Ya da yağmur damlarsa üzerine bir şey koyun uçmasın.
Hocam bir ara bir köyün mazimiz de olmuştu. Ondan da bahsedebilirsiniz.
Ya
Kısaca.
Annemin ismini yazdırdım.
orada pek anlaşamadık iş konusunda. Ondan <laughs> oraya pek girmedim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben buna çerçeve yaptırdım.
Bizim için çok önemli ama o referansınız.
Tabii ya şimdi o da şöyle oldu. Yanlış anlaşılma diyelim.
Harikasınız hocam ya.
İstediğimiz sanatsal bölümü alamadığım için geri dönmek şeyinde kaldım ama geri döndüğüm için de pişman değilim. Hem kendi şehrimdeyim hem de kendi sanatsal işimi yapıyorum. Yine sevdiğim hocalarımla beraberim. O yönden iyi yani.
Canlıysan herkes biliyor yani.
Hocam her etkinliğimizde bir fiil gönüllü olarak bulunuyor. Davetiyeleri bizzat elle yazmaya varana kadar. Üzerindeki etiketleri saymıyorum bile.
Davetiyelerimiz hocam sayesinde en doğalından, en güzelinden.
Yani elimizden geldiğince her şeyi el yazması yapıyoruz. En azından tarihe bir sanatsal bir şey bırakıyoruz. Nokta bırakıyoruz yani.
Vay.
Çok güzel.
Ben bir fotoğraf alabilir miyim hocam?
Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu hocam.
Şöyle bana doğru. Tamamdır, teşekkür ederim.
Tamam.
Sonra alayım mı ben onları sizden?
Tamam. Şöyle bir uçmasın diye.
Gelecekler kendileri buraya.
Ha, tamam.
Ben de yazdırayım mı?
Merve hocama yazalım sonra bir tane.
Son bir tane kaldı zaten.
Aa, tamam Merve hocama yazalım.
İsmail abimiz diyor bir şeyler. <laughs> O da yazdırabilirsin.
Ona her zaman yazar İsmail Bey'e.
Evet, ona her zaman.
Ne yazalım?
Buğlem.
Buğlem, yumuşak değil.
Hı hı.
Tamam.
Ne var burada diye merak eden
O kadar sanattan uzağız işte.
Alabilir ya. Evet, şey, soldan şeyimiz yok.
Harika.
Tamam.
Bir saniye şurada.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Ne kadar önemli olan o.
Ben bir fotoğraf alayım.
Ellerinize sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Günlük süreçleri hep böyle yazıyla atlatınca hayatımız yazıdan ibaret.
Bir saniye çekiyorum.
Çünkü günün 8-10 saati yazıyla geçiyor.
Bütün hayatımız
Tamam.
Evet.
yazı oluyor bir nevi.
Tüm fotoğraflarda Aslı hocamız net var. <laughs>
Devam mı?
Evet.
Etkinliklerden birinci derecede sorumlu
Evet.
Sorumlu olduğu için evet.
öğretmenimiz.
Ben şey yapayım. Toplu bir fotoğraf da alabilirim hepinizle buradayken.
Olur, olur alalım.
Tamam.
Şöyle geçelim biz de.
Kızlar siz de orada durun. Toplu bir fotoğraf alayım ben.
Buyurun.
Ben size telefonumu vereceğim.
Siz ne yapıyorsunuz?
Siz çeker misiniz?
Hat sanatının başlangıç aşaması.
Bizler kalkın.
Başlangıçta bu şekilde mi öğreniyorsunuz?
Harfleri Latin alfabesindeki A, B, C gibi düşünün.
Anladım.
Elif Hanım lütfen. Siz olmadan olur mu?
Gelin böyle.
Merve Hocam, siz selfie mi?
Şöyle bir görüntü alalım canlı yayından.
Evet. O zaman ben bir şey söylemek istiyorum. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'ne tüm kurslarından yararlanmak istiyorsanız ya internet sayfasından ya da Instagram sayfasından başvurabilirsiniz ya da gelip bir çayımızı içip tüm kurslarımızdan bilgi alabilirsiniz.
Efendim bir daha alabilir miyiz baştan?
Teşekkür ederiz.
Gel öpüşeyim. Yalnız ben